dokuz yüz on dörtte Almanya'nın yanında değil de İngiltere ve Fransa'nın safında savaşa girseydi, savaşın, imparatorluğun ve dünyanın kaderi nasıl değişirdi? bin dokuz yüz on dört yazında dünya bir ateş çemberine dönmüştü. Osmanlı İmparatorluğu ise yüzyıllardır süren çöküşün son dönemecindeydi. İttihat ve Terakki yöneticileri Almanya'nın cazibesine kapılıp imparatorluğun kaderini bu büyük savaşa bağladılar. Bu hatalı karar imparatorluğun sonunu getirdi. Peki ya işler farklı gitseydi? Mesela İngiltere Osmanlı donanmasına el koymasaydı, Osmanlı Almanya yerine İtilaf bloğuyla ittifak kursaydı? bin dokuz yüz on dörtte dünya bir uçurumun kenarındaydı. Avrupa'daki ittifak sistemleri bir kurşunla devrilecek domino taşları gibiydi. Ve o kurşun Saraybosna'da patladı. Gelin tarihin akışını değiştirelim. Osmanlı, Almanya yerine İngiltere'nin yanında savaşa girecek. Bu küçük değişiklik belki de bütün yüzyılı baştan yazacak.